Evet. Şimdi bunlar hepsi birbirine bağlı olduğu için şöyle anlatayım.
Şimdi mi gireceğiz, sonra mı gireceğiz bu meseleye?
Bu Evergreen meselesinde o tankerin içinde olan konteynerin içerikleri çok önemliydi. Çünkü o konteynerlerin içeriklerinden birlikte otuz yıl hazır, hazırlanmış malzeme vardı içine. otuz yıldır hazırlanan.
Adım adım gidelim mi? Arkadaşlarım görselleri de ekrana versinler.
Tamam, tamam.
Bir iki başlığı atlayıp buna geçiyoruz.
İşte ondan bu Covid vakaları artıyor biliyor musunuz? Onu söylemek istiyorum.
Mesela anlamadım.
Bu bitecekti.
Evergreen konteynerlarının yani Süveyş kanalında günlerce e, teknik bir arıza sebebiyle olduğu söylendi. O geminin o şekilde kalmasının sebebi neydi?
Yok, masal.
Bir sır mı saklı? Biz ne anlamalıyız bu olaydan?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi burada bir defa ulusal güçler küreselciye bir tokat attılar.
Hı hı.
Burada günde on milyar dolara yakın bir zarar yazdı dünya ticareti küreselci. Tamam mı? Bu ilk tokat. İkincisi hiç konuşulmadı. Biz de bunu yazdık. Devamını da getireceğiz. Bunun nasıl olduğunu anlatıyorum işte bugün.
Hı hı.
İyi dinlesin. Komplocu da değilim. Ha, bu sırada diyenler zaten ileride bunların hepsi meydana aa komplocuyum derim utanacaklar. Şöyle bir durum var. Evergreen konteynerların içinde ikinci teknosilah, işte ikinci perdeydi. İklim silahını canlandıracak madde vardı. Nasıl bir şey? Onun detaylarını çok uzunca anlatmadan kısacası şöyle söyleyeyim. Bill Gates efendinin parmağı var bu işte. Çok basit. Nasıl yıllarca aşılama üzerine çalışıyordu ve son yıllarda da akıl almaz şekilde toprak satın alıyor. Türkiye'den elli altı bin dönüm, elli altı milyon metrekare aldı. Bugün gene açıklama yaptı. Mesela Arizona devletinden Birleşik Devletler'de bir milyon dönümden, dönümden fazla yer almış. Ya akıl almaz miktarda yerler alıyor ve sebebi şuydu. Şimdi ikinci tekno silaha geçilecekti. Tekno silahı bir, Covid bitiyordu. Onu da zaten her zaman öyle söylemiştim.
Hı hı.
Bitecekti. İklim konferansına hazırlık bu. Nisan ayının sonunda yirmi dört Nisan'da olması gerekiyor. Bir iklim konferansı var. Bu iklim konferansında işte hani e, üzülerek söylüyorum. Bizim e, Tarım Bakanlığımızda bakan yardımcısı çıktı da hani e, ineklerin gazından ilgili bizi küçük başa falan filan, bunlar çok üzülmüş olması lazım hanımefendi. Çünkü burada bir ilahi güç var. Allah'ın da bir planı var. Siz öyle düşündüğünüz gibi değildir bu işler. Onun içindeki içeriklerle birlikte ikinci teknosilahla radyasyon, yani ıs, ısınlar, ıs, ıs, şey ışın üzerine, beş G ışınları üzerine topraklarda bir değişim yapılacaktı. O bir bilişimle birlikte yapılacaktı. Onların hepsi, evet, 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 evet.
Geminin içinde bu mu vardı? Bu maddeler mi vardı?
Bunların hepsi engellendi, hepsi toplandı. otuz sene hazırladılar bu projeyi. Küreselciye ulusalcılar birleşip öyle bir tokat attı ki dünyada.
Ha şimdi şunu demek istiyorum. Hani diyor ya insan, hani ne oldu, hiçbir şey olmadı Mart'tan sonra. Ya kardeşim oluyor, neler oluyor? Tarihi olaylar oluyor. Sadece sen onu bakıp da görmeyi bileceksin. Hep ana akım medyada göremezsin bunları. Bunların hepsi reel, gerçek. Burada istihbaratlar birlikte çalıştı, bunu çözdü. Neden orada o kadar zaman kaldı sanıyorsunuz? Tesadüf mü? Hemen o sıralarda Çin geldi. Türkiye'deki o dolar meseleleri sükse etti. Evet, bizde bazı kararlar verildi, hızlandırıldı ama onun arkasına gazlayanlar gene her yerden çıktı. Çin bize geldi yirmi dörtten yirmi altı Mart arasında Çin Dışişleri Bakanı Türkiye'de, yirmi yedi Mart'ta da o Evergreen konteyneri karayollarında Çin'de yolu kapatıyor. Bunlar mesaj, mesaj.
Eş zamanlı.
Bunlar mesaj. Toplantılar Türkiye'de bitiyor, gidiyor, o oluyor. Bunlar mesajdır. Uluslararası bir lisan vardır. Şimdi bunları çözmeye kalkın. İnsanlar devamlı komplolar değil, gerçekleri okumaya çalışsınlar. Burada küreselcinin projesi, iklim kartı projesi yıllardır da onu propage ediyor değil mi? Kendilerinin hani demin koydunuz ya şu magazin kapağı.
O karikatürü bir verebilir miyiz ekrana arkadaşlar?
Koyun bir. Ha? O klasik.
Şimdi burada şunu görüyoruz. <laughs> Dünya, yani insanlık önce Covid'le savaşıyor ama arkada iklim değişikliğini daha devasa bir şekilde görüyor.
Aynen.
Yani diyor ki bu uğraştığınız ufak daha büyüğü geliyor anlamı çıkıyor zannediyorum.
E tabii ki bunu zaten bağıra bağıra söylediler. Hemen Covid çıktığında bu çizimler çıktı. Zaten önceden bu projeyi hazırlıyorlardı. Ondan sonra klasik bu şey veganlık projesinden birlikte sanal yapay et projesi, tehlikeli bir şey o. Çünkü insan birazcık anlıyorsanız az bir şey anlıyorum yani o işlerden, biyokimyasal yapısından. Tek bir protein tarzı oldu mu amino asitlerin profilleri eksik olacak. Onları hiç anlatmıyorlar. Orada korkunç şeyler yapılabilir. Buraya da zaten uzmanlar çıkıp bunu anlattığını da biliyorum. Çok da güzel anlattılar önceden. Herkes bir kulak versin buna. Proje oydu. Ve Bill Gates Efendi kendi tarzı gıda, tarım sahip olacak. Çünkü gıdaya sahip olan insanlığa hükmeder.
İnsanlığa hükmeder.
Tamam mı?
Yazınızdan şu bölümü bir okuyabilir miyim? mavi gazetem nokta com nokta tr'de bu Evergreen meselesini kaleme almış Kaan Bey.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok çarpıcı cümleler var. Çok hızlıca okumak istiyorum. Geminin içinde beş G vericilerine yerleştirilmek istenen radyasyon ışınlarıyla oksijene karışacak özel bir kimyasal malzeme bulunmaktaydı. Tanker görüntülerine dönelim ve yaşanan süreçte bu durum tamamen lağvedildi. Malzemeye el konuldu ve el konulan malzeme imha edildi. Küresel güç Covid on dokuz yalanından sonra ikinci senaryo iklim kartını oynayacaktı ama süreç Evergreen operasyonuyla sekteye uğradı.
Geminin karaya oturmasından hemen sonra Avrupa ülkeleri teker teker halkları yeniden yaşam kısıtlamalarına soktu. Son bölüm de çok önemli.
Aynen o. Aynen o.
Sayın Biden düşman olarak ilan ettiği Türkiye'yi bir anda dost olarak anmaya başladı. Çin tam Türkiye'yi ekarte edeceği toplantı yaparken Evergreen vakasından sonra Türkiye çok önemli bir ülke demeye başladı. Hatta iklim konferansına davet edilmemiş Türkiye hem Biden tarafından davet edildi. Olan Bill Gates'in öküz gazı projesine oldu, suni et projesine oldu, gitti milyarcıklar. Siz özetleyin lütfen.
Bravo. Aynen o. İşte konu o. Nasıl oldu? Akabinde bu meselenin bizi davet ettiler iklim konferansına. Mesajı aldılar. Uluslararası devletler arasında bir lisan vardır.
Hı hı.
İşte bunun lisanını biz çok güzel kullanıyoruz son dönemlerde. Artık eski Türkiye yok. Bunu anlasın insanlar. Ha, Covid'den bizde kapanma var, şu var, bu var diyenlere. Bakın benim de izleyicileri ve takipçilerime hep aynı soru geliyor. Neden bu? Size şunu söyleyeceğim. Her akşam oturunca televizyonda yedi ile sekiz arasında haberleri bir izleyin. Bütün kanallarda aynısı söyleniyor değil mi? Bir enteresan bir mesaj var. Ne söyleniyor? Korku, ölüm, Covid, vaka, şu bu. Arkasından da ya işte hükümet ne yaptı? Ekonomi battı, her şey kapatıldı. Açayım dediğiniz anda siz iktidar olarak o zaman bunlar ne yapacaklar? İnsanları öldürüyorsunuz, bunları korumuyorsunuz, ne yapıyorsunuz? E ne yapacaksın? Yukarıya tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Biz burada bunu uygulayarak küreselcinin maşası falan değiliz. Bütün dünyada uygulanıyor. İnsanlar biraz aklını kullanması gerekiyor burada. Burada öyle bir tuzak kurdu ki küreselci, bütün dünyayı esir etti Covid'le. Çünkü muhalif, muhalif dediğimiz hı hı. hainler ve gafiller diyorum. Bir de akılsızca konu, bilgisiz olanlar gafil diyorum. Onlar birlikte hemen aman aman öleceğiz bak bir şey yapmıyor nasıl açık. E bu ulusal e, işbirliğinde yapıldı. Mısır, Katar, İsrail, Türkiye birlikte oranın içindeki yükünü zaten takip altındaydı. otuz senedir hazırlanmış malzemeydi onlar. Öyle kolay kolay değil. Çok yüksek teknolojik bir madde.
İklim kartına hizmet edecek malzemeler vardı.
Evet, evet dedim ya. O malzemeler, şimdi o gemi gidecekti. beş G cihazlarından birlikte topraklara vurunca çok değişik bir haşere istilasına sebep olacaktı. Bill Gates efendi de bunu neye kullanacaktı biliyor musunuz? Büyükbaş hayvancılığı ve hayvancılığı genel anlamda yok edecekti. Ya siz hiç düşünmediniz mi? A B Komisyonu, parlamento başkanları neden Türkiye'ye geldi? iki saat kırk beş dakika Cumhurbaşkanımızdan bayağı uzun bir görüşme yaptılar geçen. Dün, dün, geçen dedi. Niye acaba? Ya şimdi bunlar e, devlet sırlarıdır, bunlar konuşulmaz. Ama birden herkes harekete geçti. Biden Türkiye'yi birden davet etti iklim konferansına. Şimdi çok değişik bir resim çizmeye başlıyorlar. Çünkü Avrupa Birliği'nin son konferansında Biden da katıldı o telekonferansa. İşte biliyorsunuz pandemi yüzünden telekonferans yapıyor. Bütün ülkelerin hepsinin katılanları Biden'a biat ettiler.
Hı hı. Hı hı.
Yani küresel yapıya biat ettiler. Yani kim kimle savaştığını anlamanız için diyorum.
Bu fotoğraf.
Evet, evet burada aha, Biden katılıyor. Bütün bu ülkeler bunlara biat ediyor.